Dur Zelha, benim sırtıma yükleyiver. Hadi.
Götürebilir misin?
Anlamadım.
Peki ama köye gitme.
Ne yapayım ya?
Ne bileyim ben?
Anan şüphelenmese gitmem ama.
Şüphelenmez.
Şüphelenir.
Eyvallah der gider. Sonra geri dönersin.
Ne yaparım geri dönünce?
<laughs> Aman sen de.
Peki, ne yapayım? Sen nasıl istersen öyle olsun.
Orada hendek yok mu?
Nerede?
Orada be.
Zelha bu. Su dökmeye gitti desem, o kadar uzaklara neden gitsin?
Seni çok sevdim.
Nereden bileyim ben?
Ananı, babanı, kardeşlerini, yeğenlerini de sevdim.
Nereden bileyim ben?
Ben de sizin aileye girsem, girebilsem.
İstersen girersin.
Sen ister misin?
İstemesem ne işim var burada?
Daha sonra seni nasıl göreceğim?
Babam akşamları içmeden duramaz. Güneş battıktan sonra geliver. Çok sevinir.
Senin için ustamla kavga ettim. Mahsustan kavga ettim.
Hani gece gelecek diyordun?
Gece gelecekti bacım, bilmem ki.
Hasretine dayanamadı mı dersin?
Hadi be sen de.
Selamun aleyküm Boğazoğlan.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Buyur yemek ye evladım.
Sağ olun. Gelmeden karnımı doyurdum. Bu emmime.
Bu kuş lastiği de Cahide Ağa'ya.
Yaşa Kemal Paşa!
Onlar ne?
Sardalya balığı. Ha unutmadın emmi, sana da maden suyu ısmarladım şehir.
İyi hoş ama senin iş ne alemde?
Aman bre emmi, düşündüğüne bak. Birkaç kuruşum var cebimde. Ben idare eder. Bitince de Allah kerim.
Kerim'in kuyusu derin.
Dert.
Ne o?
Hiç. Şuna bak. Ekmeğimi o veriyormuş gibi.
Oğlandan kıskanıyor seni.
Kıskanırsa kıskansın.
İşe başladınız ha? Nasıl? Kolay mı?
Kolay olur mu?
Gece ne yaptınız? Sineklerle.
Çok fena. Zehirli sıtmaya yakalanmazsak iyi.
Kinin, ataverin almayı unutmayın. İlla da çocuklara. Çocuklar yakalanırsa yandınız. Sonra köyde bir ihtiyar göğe baktı. Yakında yağmur var dedi.
Nereden biliyormuş?
Ermiş adam bilir.
Doğru. Trablus'ta mağribiler vardı. Ondan biliyorum. Eh hadi biraz çalışalım.
Olmaz emmi. Siz istirahatinize bakın. Ben sizin yerinize toplarım.
Kız kısmı kendi keyfine bırakılır mı?
Bırakılmaz da ne olur?
Ne olursa olsun.
Akıl değil bu. Babam anam hayatta. Sonra Zeliha yetişip geldi bize ne?
Sende iş yok abi. Her halini iyi ama bu işlerde çok gevşeksin.
Ortada fol yok, yumurta yok. Elin oğluna ne demeye hakkımız var? Babamız varken bize düşmez.
İyi, boynuzları takalım öyleyse.
İsterseniz sizin yerinize de toplarım.
Bakıyorum Aladağ'dan serinsin.
Ne yapmalıyım?
Orasını sen bilirsin gayrı. Allah Ali huysuzlanıyor. Karışmam. Ayı mı, kurt mu, neyin nesi, kimin fesi?
Ne yapayım? Kovayım mı? Hem kızımız için geldiğine belli. Ya değilse? Kızımız için değil de benim için geliyorsa?
Ne bileyim vallahi, ne bileyim.
Yapmamalıydık bunu.
Her şeye razıyım ben.
Ne yapacağız şimdi?
İsteyim mi seni?
Yok.
Peki kaç bana.
Yok.
Niye?
Korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Nasıl olsa birine vermeyecekler mi seni?
Kaçarsak yakalanırız. Seni hapse atarlar. Hapse girince kim bakar sana? Ben gidiyorum.